Arkadaşlar geçen biliyorsunuz son bitkiselle alakalı buton bırakmıştım. Oraya isim soyisim telefon numarası bırakanlar oldu. Şimdi tekrardan soranlar var, kaçıranlar var. <clears throat> Buton ne işe yarıyor? Buraya bilgilerinizi bıraktığınızda home bitkiselle alakalı bilgi almak isteyenler, Kadir Bey çalışmak istiyorum ama iş sistemini tam çözemedim diyenler için ekip arkadaşlarımız, yani bu işin tam tamına piri olan arkadaşlarımız sizi arıyorlar. Sizlere bilgi veriyorlar. Eğer içinize sinerse siz de sonrasında işe giriyorsunuz. Yani bir ön mülakat gibi düşünün. O yüzden buraya isim soyisim ve telefon numaranızı bırakırsanız arkadaşlarımız size dönüş sağlayacaklar.